Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyin çok çok. Fiyakalı arabamız var, havamız çok. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var söyle söyle. Hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var haydi söyle. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var söyle söyle. Hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var haydi söyle. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var söyle söyle. Hayat bizde.
Büyük hedef kutlu düşe, baş koyduk bu yürüyüşe, ak sevdayla dirilişe. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Gel kulak ver bu türküye, hedef yepyeni Türkiye, hizmet için bu ülkeye. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Dertlere derman bulmaya binler.
Özelleştirme deyince akla gelen iki isim. BESİM TİBUK mu, MEHMET ŞİMŞEK mi? Takım tutar gibi iyi seyirler diler. Bildiğiniz üzere şu anda Maliye Bakanı MEHMET ŞİMŞEK, geçmiş dönemde de özelleştirmeler sırasında MEHMET ŞİMŞEK de vardı AK Parti kadrolarında. Fakat özelleştirme denince biliyorsunuz akla gelen isimlerden bir tanesi Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı, ex Genel Başkanı BESİM TİBUK. BESİM TİBUK şimdi kulağını üflüyor MEHMET ŞİMŞEK'in. Fakat MEHMET ŞİMŞEK kaçtı şu anda, çevirdi kolunu ve sert geçirmelerine devam edecekti. Fakat BESİM TİBUK karşılık verdi. Şimdi yatırdığı yere bacağını sıktırıyor.
Zamcık sıkıştırması yapıyor Mehmet Şimşek. Şimdi zamcık sıkıştırmasından kaçtı BESİM TİBUK. Ayakta şu anda BESİM TİBUK sağlı sollu geçiriyor liberal yumruklarını. Kaldırdı havaya Mehmet Şimşek'i ve ben özelleştirmenin babasıyım diyor. Sen kimsin diyor. <clears throat> Devam ediyor maç. Şimdi BESİM TİBUK kaldırdı ve liberal suplex gördük. Besim Tibuk'tan şu sıralar enflasyonu düşürmekle meşgul Mehmet Şimşek. O yüzden kafası bir hayli yoğun, maça odaklanamayabilir. Gördüğünüz gibi Besim Tibuk'un keyfi yerinde bu aralar. Mehmet Şimşek de sanırım başka şeylerde düşünemeyebilir. Anladınız siz. Atlamak üzere BESİM TİBUK ve <clears throat> liberal dirsek gördük. Hakem sayıyor. bir, iki ve kaldırdı şu anda kendisini Mehmet Şimşek. <clears throat> Devam ediyor maç. Sırtına geçirdi. Tekrar ayağa kaldırdı Mehmet Şimşek. Gönderdi iplere doğru. Kaçırdı. Mehmet Şimşek eğildi ve harika bir zam D T gördük Mehmet Şimşek'ten. Şimdi tuttu kolunu ve kolunu kıstırdı. Zamcık kıstırması, zamcık kıstırması derken BESİM TİBUK ağır hasar aldı şu anda. Ayağa kaldırdı. Tuttu kafasından Besim Tibuk'un Mehmet Şimşek. BESİM TİBUK karşılık verdi. Yakaladı şimdi. Gönderdi köşeye. Mehmet Şimşek ayaklarıyla karşılık verdi. Yakaladı şu anda Besim Tibuk'u. Kaldırdı, aldı omzuna. Bayağı da güçlü görünüyor Mehmet Şimşek. Zayıf görünmesine rağmen yine bir dirsek gördük. Yakaladı. Vay be! Besim Tibuk'tan ne hareket geldi. İnanılmaz sürprizlere imza atıyor BESİM TİBUK bu maçta. Atladı ve liberal diving drop gördük. Maçı bitirebilir her an BESİM TİBUK. Devam ediyor maça. Çok büyük hasar aldı Mehmet Şimşek. Pes ettirme hareketinde şu anda Mehmet Şimşek'i. Mehmet Şimşek pes edecek mi? Mehmet Şimşek pes edecek mi? Hayır. Pes etmedi Mehmet Şimşek. Tekrar taraftarlarını coşturdu şu anda BESİM TİBUK. Sıkıştırıyor şu anda Mehmet Şimşek'i. Bakalım kimmiş özelleştirmenin kralı? Hep birlikte göreceğiz. Mehmet Şimşek mi yoksa BESİM TİBUK mu?
Affetmedi BESİM TİBUK. Herhalde şu anda bitirici hareket için köşeye çıkıyor. Liberal diving drop mı göreceğiz? Lib, hayır, leg drop gördük. Liberal leg drop gördük. Hakem sayıyor. bir, iki ve üç. Kazanan BESİM TİBUK oluyor.
Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyin çok çok. Fiyakalı arabamız var, havamız çok. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var?